Çocuğun ders başarısının artırılması için daha önceki başarılarının değerlendirilmesi önemlidir. O zaman nasıl olmuştu, ne yaparak başarılı olmuştu, nasıl çalışmıştı, kendini değerlendirmesi bu anlamda çok önemli çocuğun. Buradan yola çıkılarak yeni stratejiler geliştirebilir ve şimdi ne oldu da ders başarısı düşüyor, nelerden etkileniyor, neleri öğrenmekte zorlanıyor, bu konuda konuşulabilir ve ona destek sağlanabilir. Bazı hedefler, hedefler belirlenebilir. Çocuk kendisi için hedefler belirleyebilir ve dönem başında belirlenen bu hedefler belirli aralıklarla değerlendirilebilir. Nasıl gidiyor, neleri başardın, neleri başarmakta zorlanıyorsun, bu anlamda sana nasıl destek olabiliriz gibi. Bu gibi aile desteğiyle de yol alınabilir ama bazı durumlarda profesyonel destek gerekebilir. Örneğin hani öğrenme probleminin söz konusu olduğu, duygusal sorunların söz konusu olduğu durumlarda uzman desteği alınması şarttır. Bu anlamda profesyonel yardıma başvurulabilir.